Antalya Valisi Ersin Yazıcı, kentin sağlık ve turizm konusunda bulunduğu duruma ilişkin değerlendirme yaptı. Yazıcı, turistlere yapılan PCR testleri sorunsuz biçimde devam ediyor. Elbette sınırlı sayıda olsa da pozitif sonuçlar oluyor ve gerekli prosedürleri işletiyoruz. Günlük 30-40 bin girişin olduğu bir kentte pozitif vaka sayısı için önemsiz diyebilirim. Şu ana kadar yönetilemeyecek çok riskli bir durum olmadı. Elbette sağlıktan öte bir şey yok. Öyle bir durum olursa elbette gereken müdahale yapılır. İhtiyaç olsa karantina uygulaması bile yapardık dedi.
15 gün önce başladığım Antalya Valiliğinde ilk ziyaretini yaptığım ilçe Alanya'dayız.
Türkiye genelinde vaka sayılarındaki artış dikkate alınarak yeni önlemler alındığını söyleyen Yazıcı, artık kent genelinde maske takma zorunluluğu var. Maske konutlar hariç istisnasız takılacak. Ben ilgili tüm kurumlara talimatı verdim. Toplu taşıma araçları, semt pazarları, yoğun caddelerde denetimler yapılacak. Maske talimatı sahiller için de geçerli. Talimata göre güneşlenirken bile maske takılacak. Özel araçta tek başınaysanız veya yanınızda aileniz varsa maske takmayabilirsiniz. Ancak araçtan inince yine maske takılması zorunlu dedi. Ancak izolasyonda kalması gereken ama buna uymayan temaslıların sayısının çok fazla olduğuna dikkat çeken Yazıcı, izolasyonda kalması gereken insanlarımız ne yazık ki çabuk sıkılıyor ve dışarı çık. Testleri negatif çıkmış olabilir ama 2 gün sonra bu pozitife dönüşebilir. Lütfen bu konuda hassas olunsun ki aksi takdirde zorla yurtlara alıp karantina uygulayacağız. Muratpaşa ve Kepez'de vaka sayımız yoğun. Zaten haritalarda da görünüyor. Dolayısıyla temaslıların büyük bölümü de bu ilçelerimizde. Biz insanlara zorla kurallara uydurmaya çalışmak istemiyoruz ama kurala uymayanı da affetmeyeceğiz diye tedbirler konusundaki tavrını ortaya koydu. Kafeteryalarda ihlaller arttı. Masa ve sandalye sayısıyla ilgili şikayetler alıyoruz. Denetimler çok sıkı şekilde yapılacak. Biz ceza taraftarı değiliz ama kurallara uyulmazsa paket servis dışında hepsini kapatırız uyarısında bulundu.
Burada Bedesten, Aras'ta, işte Cuma Camisi gibi alanlar.